Bir dakika.
Çıkacağım mısın? Bir saniye.
Biliyorum bu göstermez.
Göstermez mi?
Resim göstermez.
Başka gidiyor, avlu getiriyor baba.
Arkadaşlar çeken arkadaşlar isterseniz geriye çekilin.
Evet abi, biraz geriye kayalım. Çalışamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaş çekenler geriye çekilsin yeterli yani.
Şu ocağı alsak diyor. Ya ne kadar alacağız? Yılmaz abi. Tamam.
Hocam götür oraya. Sor bakalım başka bir şey istiyorlar mı? Kahve, çay.
Bir saniye.
Tamam mı?
Merhaba.
Getirelim buraya, sonra toplantılar yapalım, bilmem ne yapalım. Faydalı güzel günler olsun.
Yılmaz abi.
Sen hoş geldin. Ne mutlu insanım ya, ne mutlu insanım. <laughs> Sayın Başkanım.
Biraz açılabilir miyiz?
Evet. Açılın beyler, açılın, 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 açılın.
Öpmemizi istiyorlar. Bir daha değil. Ölünceye kadar öpeceğiz.
Sağ olun.
Hani Hülya Hanım gelecekti.
Evet. Geliyor. Evet, değerli basın mensuplarımız Erol Taş kahvesine kavuştu.
Kültür Merkezi. Can Kültür Merkezi.
Evet. Er- Erol Taş Can Kurtaran Kültür Merkezi'ne, eski kahvesine kavuştu. Biz de kötü adamımıza kavuştuk. Evet, Eminönüler adına son derece mutluyum, sevinçliyim. İnşallah bundan sonra değerli sanatçımızı görmek isteyenler ve Tüm diğer sanatçılarımız, sanatseverleri kahvemize çay içmeye bekliyoruz.
İnşallah.
Doğru mu baba?
İnşallah, evet, doğru.
Biraz para kazanmamız lazım. Çay parası lazım. Doğru mu? Peki. Evet.
Hülya Hanım gelmedi.
Bilindiği gibi Hülya Hanım da geliyor mu?
Geliyor.
Ne kadar güzel.
Başkanım şu ön, şu önde çeksek
Yeşilçam'a Yeşilçam'a çok ciddi oranda rakip oluyoruz. Gel Hülya Hanım. Evet.
Gelin gel.
Evet. Evet. Gelsinler.
Hoş geldiniz Sayın Sağ olun.
Merhaba, nasılsınız? Atilla Bey hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet.
Biraz açılalım arkadaşlar.
Evet, şöyle biraz.
İsim yazıyor.
Ama çok dışarıda olmamız lazım o zaman.
Burada konuşalım, sonra orada da veririz. Önce değerli sanatçımız Erol Taş için Sayın Cumhurbaşkanımızın ve değerli sanatçılarımızın da katılımıyla e, bir jübile yapmış idik ve jübilede de kendisine bir sürprizimiz olduğunu ifade etmiş idik. Evet, bugün kendisine kahvehaneyi teslim ediyoruz ve e, bundan sonra da tüm e, sanatçılarımızı, değerli sanatçılarımızı buraya bekliyoruz. Burası e, geçmişi boyunca, tarihi boyunca e, Türk sinemasında çok ciddi filmlerin çekildiği tarihi bir meydan. Bu kahvede e, tarihi bir kahve. Bu kahveyi tekrar sanatçılarımıza kazandırmış olmanın biz mutluluğunu yaşıyoruz. Ve sevgili sanatçımıza Erol Taş'a, onu seven diğer sanatçı dostlarımıza e, tekrar hoş geldiniz diyoruz. Ve sevgili Erol Taş'a sağlıklı, uzun ömürler diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ben de size uzun ömür diliyorum. Benim için dünyanın en büyük varlığı oldu.
Alkışlayalım.
Evet.
Merkezi kazandırmış olmanızdan dolayı tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Bu kültür merkezinin Türk sinemasının büyük aktörü Erol Taş'ın adıyla anılmış olmasından dolayı da tebrik ve teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar biz de fotoğraf çekelim ya kameraların işi bittiyse. Biraz geriye doğru gelebilir misin?
Sağ olun efendim. Teşekkür ediyoruz. Her biriniz, her biriniz e, ve sizlerin filmiyle biz büyüdük. Evet. Evet arkadaşlar, başka soru var mı?
Erol Taş.
Gibi resim.
Geriye arkadaşlar. Beyler geriye. Hep beraber.
Gel Hülya Hanım.
Biraz evvel siz geri gittiniz değil mi?
Evet. Gel Erol.
Gel abi. Gel geri.
Ya baba.
Hülya Hanım.
Evet.
Hülya Hanım.
Çıkıyor mu arkadaşlar?
Erol Bey.
Hadi arkadaşlar.
Erol Bey.
Evet. O üşüdüğü için değil, benimle tavla maçı yapacak. Onun için sabırsızlanıyor. Evet. Şerefine bu meydanı da düzenledik. İnşallah yakında açacağız.
İnşallah.
Değil mi? Arası da güzel olmuş mu? Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet. Burayı yeniden yeniden tekrar yapacağız inşallah.
Tamam mı efendim?
Tamam.
Heh.
Evet.
Allah Allah, ben nasıl çıkacağım o?
Erol abi.
Ben
Bak, bir şişe oradan benim.
Hani? Ha, tamam.
Altı kestiniz öyle mi? Bir şeker.
dört kağıt.
Ha, ben bir şey
Erol abi toplaması kolay olur. Sen merak etme. Yığ sen o tarafa.
Bir şişe ortağım benim.
Bir dakika. Halil abiyi çağırıyordunuz hani.
Ali abi çağırıyor.
Çağırın hadi. Bak arkadaşlar. O bina yapmış mı? He? Evet. Baba bir sarılın şöyle, bir sarılın şöyle bir. Ha. Özlediğimiz manzara ya.
Sağ olun.
Evet. Hadi gel.
Hadi geçin.
Heh.
Bir otur,
Heh.
Sağ olun.
oturtalım da bir çay içsinler.
Tamam.
Gel.
Tamam. Evet.
Ali, evet.
Evet, yeğeni Halil Bey.
Yeğen.
Evet değerli arkadaşlar, bugün ikinci mutluluğu yaşıyoruz. <clears throat> Erol abi ee, yaklaşık yirmi yıl oldu mu?
Biraz geri gelsin.
Aşağı yukarı.
yirmi yıldır ufak bir hadiseden dolayı konuşmamakta inat ettiği ve de e, dargın oldukları hepinizce malumdu.
Değil mi? Değil mi? Arkanda bak adam var.
Bugün bizim hatırımız için her ikisi de sağ olsun e, teşekkür ediyorum. E, barıştılar.
Sağ olun.
Sizler de bu olayın şahidi oldunuz. Biz hem bu Erol Taş Kültür Merkezi'nin açılmasından dolayı hem de böyle yıllarca konuşmayan iki kardeşi buluşturduğumuz ve de barıştırdığımız için mutluyuz. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum beni
Ben size teşekkür ederim.
Estağfurullah.
kırmadıkları için.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Size sağ olun.
Evet.
Halil Bey, siz de bir şeyler söylersiniz herhalde. Yani yıllar.
Azıcık söyle yani.
<laughs>
Söylemek var ama neyse, bu mutlu bir gün oldu. Yani bu en güzel sevdiğim bir şey oldu yani. İnşallah iyi olur. İnşallah iyi olur.
İnşallah, inşallah.
Çünkü hepimiz çoluk çocuk sahibiyiz. Ben yetmiş iki yaşında adamım.
Erol abi siz bir şey söyleyecek misiniz?
Hiç yani olmayacak bir şeyler bunlar esas.
Vallahi tabii Sayın Başkanımın ifade ettiği gibi benim en mutlu günlerimden ikisini yaşıyorum. Birincisi şu kültür merkezini bana armağan etmek suretiyle. İkinci de
Estağfurullah.
Abimle yirmi sene yakındır konuşmuyorduk. Sayın Başkanım sayesinde sağ olsun. Barıştık. Artık bu dalga duruldu yani. Can kurtaran gibi tertemiz oldu.
<laughs> Evet, evet sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Baba sağ ol.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Bir de başkanımı şöyle bir güzel ye.
Başkan, başkan kurtulamaz benden ya.
Hüsnü nerede Hüsnü? Gitti mi?
Yok bir şey.
Niye?
Büyük Bey de gitti.
Evet.
Bir. Sayın Başkanım.
Tamam baba.
Zar bende.
Tamam.
Hadi abi. Sana senin küçüklüğünü biliyorum.
Sağ olun.
<laughs> Sağ ol.
Çok güzel. Çok memnun oldum.
Hülya'cığım otur çay iç. Çay.
Çok çok çay içtim. Geldim gelelim kaç tane.
Hülya'cığım ayağa kalkamayacağım, kusura bakma.
Ben şöyle geçeyim abla, yol edeyim.
Dur yavrum. Canım. Çok selamlar.
Sağ olun. Efendim hoşça kalın.
Abdullah'cığım çok teşekkür ederim. Aya ayağına sağlık. Sağ ol inşallah.
Şu şey, bu şey, vurmayın.
En güzel yeri aldım. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Bu kadar güzel ve nadide çiçeği bana uygun gördüğünüz için size çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Biz teşekkür ediyoruz.
Aslında bana sahip siz bana çiçek getiriyorsunuz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet. Evet.
Sağ olsun.
Erol Bey yaklaşık yirmi yıldır abisiyle bir kırgınlık vardı. Onları da barıştırıyoruz şimdi.
O da geçti.
O da geçti inşallah. Evet.
Tabii ufak bir pürüzdü ama
O pürüzleri de hallettik.
pürüzleri sayenizde hallettik bu pürüzleri.
<laughs> Evet.
Ve et tırnaktan ayrılmadı. <laughs> Burada tekrar ifade ettik.
Tabii, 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 tabii.
Bunlar tabii sayenizde oldu.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Başkanımızın büyük çabası oldu bu işte.
Sağ olun, sağ olun biz.
Yaklaşık yirmi yıldır mı konuşmuyorsun?
yirmi aşağı yukarı yirmi yıl geçti bile.
İki kardeş
İşte başı işte.
Evet.
konuşmuyordu ve böyle bir güzel.
Uzakta değiliz. Yakın ama yukarıda kahve alayım ben yani.
Ya sormak
Estağfurullah, siz buyurun. Heh.
Hadi gel.
<laughs>
Hadi Allah huzur evlerinde.
Evet, sağ olun, sağ olun. Teşekkür.